Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da sizlere Yemin dizisi analizinden bahsedeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyin ki tüm ayrıntılardan haberdar olasınız. Evet arkadaşlar, Yemin dizisi yüz yirmi beşinci bölümde neler olacak? yüz yirmi beşinci bölümde bizleri neler bekliyor? Bu videomuzda tüm bu soruların cevabını bulmaya çalışacağız. İlk önce Emir'le Reyhan barışsın, artık bu kavga bitsin diyenler lütfen kendini yorumlarda belirtsin. Evet arkadaşlar, filmin gidişatına bakarsak film çok kötüye doğru gidiyor. Büyük bir izleyici kaybediyor. Artık bazı kişiler filmden bıktığını ve artık izlemek istemediğini söylüyor. Senarist bu duruma bir çözüm bulmalı. Yani evet arkadaşlar, artık tüm gerçekler ortaya çıkmalı, Emir ve Reyhan barışmalı, Cemre ve Cavidan'ın sonu gelmeli. Artık herkes Emir ve Reyhan aşkını çok özledi. Diğer taraftan Kemal ve Narin'in araları da düzelmeli ve her şey çok iyiye doğru gitmeli. Yoksa film böyle giderse çok kötüye doğru gidiyor. Evet arkadaşlar, biz düşünüyoruz ki yeni bölümlerde senarist tüm bunlara bir çözüm bularaktan tüm gerçekler ortaya çıkacak. Yani Reyhan tüm gerçekleri ortaya çıkaracak. Peki kimin sayesinde? Oya'nın sayesinde. Yani Reyhan Oya'dan yardım alacak ve tüm gerçekler ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, tüm gerçekler ortaya çıkınca Reyhan tüm gerçekleri Emre anlatacak. Neden ondan uzaklaşmak istediğini Emre söyleyecek ve Emir de bu durumu anlayaraktan Reyhan'la barışacak. Tabi bu böyle kalmayacak. Evet arkadaşlar, bu durumu gören Cemre ve Cavidan hemen işbirliği yapacak ve görüntüleri polise, sahte görüntüleri polise vererekten Emir'i hapse attırmaya çalışacaklar. Emir bir süre hapse gidecek, gözaltına salınacak. Fakat Reyhan boş duracak mı? Tabii ki de hayır. Reyhan tüm gerçeklerin peşinden gidecek ve tüm gerçekleri ortaya çıkaracak. Tabii bu durum Emir'i çok sarsıtacak. Yani sonuçta Emir hapse düşecek ama Reyhan Emir'i hapisten kurtaracak. Emir hapisten çıkınca peki işler öyle kalacak mı? Tabii ki de hayır. Emir bu duruma çok sinirlenecek ve tüm gerekeni yapacak. Evet arkadaşlar, gereken ne? Gereken o ki artık Cemre'nin sonu gelmeli. Emir ilk önce Cemre'yi konaktan kovacak. Belki Cavidan da konaktan gidebilir. Onları konaktan kovacak ve intikam peşine düşecektir. Yani yeni bölümlerde Emir'i biz çok kızgın görebiliriz. Fakat dizinin şimdiki durumuna bakarsak Emir Reyhan'a çok sinirli. Yani işler terse doğru gidiyor. Ama biz bunun bir çözümü olacağını, yani her şeyin düzeleceğini diyoruz. Evet arkadaşlar, her şey düzelecek. Emir ve Reyhan barışacak ve onlar yine mutlu yaşayacaklar. Siz de eğer tüm bunların böyle olmasını istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Size az da olsa faydamız dokunuyorsa lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.